Bugün tüm Türkiye'de olduğu gibi Alanya'da da vatandaş cuma namazı kılmak için belirlenen alanlara akın etti. Cami, okul bahçeleri, iskele şelale meydanı birçok alanda saf tutan vatandaşlar koronavirüs tedbirleri kapsamında maske takıp seccadelerini yanlarında getirdi. Alanya Belediyesi ise seccadesini getirmeyen vatandaşlara kendi ürettiği tek kullanımlık kağıt seccadeleri dağıttı.
Sevgili seyirciler, yaklaşık iki buçuk ayın ardından bugün ilk cuma namazı cemaatle birlikte kılındı ve vatandaşların birçoğunun kurallara uyduğunu gözlemledik. Biz şu anda Büyük Alanya Televizyonu olarak Kuyularönü Camii'ndeyiz. Alanya'nın normal zamanda en kalabalık olan camilerinden biri burası. Tabii ki cami içerisinde namaz kılınmıyor. Sizler için bu görüntüleri birazdan ekranlara getireceğiz. Vatandaşlar caminin bahçesinde, açık alanlarda, okul bahçelerinde, hatta çim alanlarda namazlarını kılıyorlar. Ve vatandaşların şadırvanlar kapalı olmasına rağmen ne yazık ki camilerin şadırvanlarında abdest aldığını da gözlemledik. Bazı vatandaşlar sosyal mesafe kurallarını da ihlal etti. Ancak buna rağmen Alanya Belediyesi Zabıta ekipleri ve Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri vatandaşları maske, sosyal mesafe konusunda sık sık uyardı.
Camilerde şadırvanda abdest alan ve sosyal mesafe kuralına uymayan vatandaşların olması ise dikkat çekti. Ayrıca camilerde uyulması gereken kurallardan bir tanesi de vaaz verilmesinin yasak olması, ancak cuma namazı öncesinde imamlar koronavirüs sürecine ilişkin vaaz da verdi.
Ve niyazımızı arz etme vaktidir. Kardeşlerim, aziz İstanbul'un kapıları yirmi dokuz Mayıs
Cemaat cuma namazının farzının kılınmasının ardından hızlı bir şekilde namaz kıldıkları bölgeden ayrıldı.
Evet sevgili seyirciler, biraz önce de bahsettiğimiz gibi şu an Kuyularönü Camii'ndeyiz. Hemen kameraman arkadaşımız sizlere göstersin. Vatandaşlar e, saflarını tuttular ancak görüyorsunuz bazı vatandaşlar e, sosyal mesafe kurallarına ne yazık ki riayet etmedi.